Kediler sadece beslenmek, geceleri uyumak ve sıcak bir yere sahip olmak için insanlara katlanan oldukça soğuk canlılar olarak görülebilir. Ancak bu hikayedeki kahraman kedinin gösterildiği gibi bu her zaman doğru değildir. Adam Rusya'nın Kaluga bölgesindeki küçük kırsal bir köyde yaşıyordu. Orada büyümüştü ve ormanlarla çevrili olan evini çok seviyordu. Çocukluğu boyunca adam ormanda keşif yapmaya ve ormanda saklı yeni ve şaşırtıcı şeyler bulmaya da bayılıyordu. Bunlardan biri ormanın bir bölümünü kesen eski bir demiryolu hattıydı. Hattın kendisi kullanım dışıydı ve rayların tamamı otlarla kaplanmıştı. Ve bu yüzden adam düzenli olarak rayları ziyaret ederek yürüyüş yapmayı severdi. Bir gün güneşli bir zamanda ormanda harika bir yürüyüş yapabileceğini düşündüğü için adam tren raylarını ziyaret etmeye karar verdi. Öğle yemeğini hazırlayıp ormana doğru yürümeye başladı. O günün hayatını sonsuza dek değiştireceğini bilmiyordu. O gün anormal bir şey oldu ve ağaçların arasında bir gölge gördü. Bunun bir kurt ya da başka bir tür yırtıcı hayvan olduğunu düşünerek endişelendi. Adam hareketsiz kalarak ağacın etrafını çevreleyen şeye dikkatini verdi. Gölge tekrardan açığa çıktı ama tehlikeli bir hayvan olmayacak kadar oldukça küçüktü. Adam yumuşacık kuyruk tüylerini görünce bunun bir sincap olduğunu düşündü ve yürümeye devam etmeye karar verdi. Raylarda biraz daha ilerler ilerlemez garip bir şey fark etti. Görünüşe göre gölge mesafesini koruyarak onu takip ediyordu. Adam tuhaf yaratığın ne olduğunu merak ederek olduğu yerde durup hayvanın ona yaklaşıp yaklaşmadığını görmek istedi. Birkaç adım atan adam ne bir tür hayvanın ona takip ettiğini öğrenmek istedi. Bu bir kediydi. Tüylü ve pürüzlü kürküne bakılırsa terk edilmiş gibi görünüyordu. Bir hayvansever olan adam başıboş kediyi ormanda tek başına bırakmak istedi. Ormanda kediyi kolayca yakalayıp yiyebilecek yırtıcı hayvanlar olduğunu biliyordu. Adam hayvanı kendisine yaklaşmaya teşvik etmek için seslenen kediye doğru sürünerek yaklaşmaya başladı. Ama kedinin birkaç metre yakınındayken onu şoke eden bir şey fark etti. Adam süt kanalları şiştiği için kedinin dişi olduğunu anlayabiliyordu. Bu da yakınlarda bir sürü yavru kedi olduğu anlamına geliyordu. Bulduğu şeye hayret eden adam daha da yaklaştı ama son dakikada kedi kaçmaya başladı. Ancak adamı tamamen bırakmak yerine adamın onu takip etmesini ister gibi arkasına döndü. Kedinin istediği şeyi yapan adam tren yaylarına doğru yürümeye başladı ve kedi de aynı yönde yürümeye başladı. Adam tuhaf bir ses duymadan önce ikili birkaç dakika boyunca yürümüştü. Ses bir bebeğin ağlaması gibiydi ve adam daha da yaklaştı. Sonunda kedi durdu ve top gibi kıvrılmadan önce rayların arasına atladı. Adam kedinin 3 yavru kedisini kucaklamış olarak görmek için hayvana doğru yavaşça yürüdü. Şaşırtıcı bir şekilde bir bebek de vardı. Adam kafası karışmış bir şekilde endişelendi.
Bu bebek neden ormandaydı? Kim onu terk etmişti? Ne kadar süredir tek başına ve sadece kedi ve yavrularıyla birlikte buradaydı? Bu düşünceler kafasında dolaşırken adam hızlıca bebeğin olduğu yere doğru daha yakından bakmak istedi ama bebeği almak isteyince kedi tıslamaya başladı. Görünüşe göre kedi bebeğe kendi yavru kedilerinden biri gibi bakmaya başlamıştı. Ne yapacağını bilmeyen adam oturup anormal olan aileyi gözlemledi. Adam bebeğe bir şekilde ulaşması gerektiğini biliyordu. Çünkü bebek kendi başına daha fazla yaşayamazdı. Ancak anne kedi daha fazla yaklaşmasına izin vermiyordu. Bu noktada adam sırt çantasındaki yemeği hatırladı. Anne kedi oldukça zayıf görünüyordu ve üç küçüğüne bakmak zorunda olduğu için aç olması gerekiyordu. Belki ona biraz yiyecek sunarak güvenini kazanabilirdi. Adam dikkatli bir şekilde sırt çantasını yere bıraktı. Çünkü yorgun anne kediyi korkutmak istemiyordu. Ve kendisi için yaptığı tavuk sandviçi çıkardı. Anında anne kedi manzarayı görünce neşelendi ve yemeğin kokusunu aldı. Adam ekmekten bir parça tavuk aldı ve hayvandan sadece birkaç metre uzaklaşana kadar yavaşça ilerledi. Kedi ayağa kalkıp tereddüt ederek ona sunulan yemeği kokladı. Daha sonra adamın elindeki et parçasını bir lokmada yedi. Tüm yiyecekler tükendiğinde eski püskü kedi adama miyavladı ve biraz daha ister gibi elini çarptı. Adam kahkaha atarak ona biraz daha tavuk verdi. Birkaç ısırıktan sonra kedi adama ısınmış gibiydi. Adam kedinin ona güvendiğini düşünerek tekrardan bebeğe ulaşmaya çalıştı. Bu kez kedi adamın bebeği alışını izledi. Adam bebeği kollarına alır almaz bebek ağlamaya başlayıp ona baktı. Daha yakından bakan adam artık bebeğin bir kız olduğunu görebiliyordu ve birkaç haftalıktan daha fazla olamazdı. Birinin savunmasız bebeği tek başına ormanda bırakmasına şaşıran adam, bebeğin iyi olduğundan emin olmak için onu kontrol etti. Neyse ki birkaç çizik ve kızarıklık dışında bebek sağlıklı görünüyordu. Adam tekrar ayağa kalktı ve raylar boyunca geri dönmeye başladı. Adama bakmak için dönen bir miyav sesi duyduğunda adam anne kedinin onu izlediğini gördü. Adam daha sonra kediye ve yavrularına bakarak onları kendileri korumaları için yalnız bırakamayacağını biliyordu. Adam geri dönerek kedilerin yanına gitti ve onları okşamak için eğildi. Yavru kedilerden birini alıp sırt çantasına koymadan önce ona ve bebeklerine yardım edeceğine dair yumuşak bir güvence verdi. Aynısını anne kedi izlerken diğer küçük kedilere de yaptı. Tüm yavru kediler güvenli bir şekilde arkaya yerleştikten sonra adam usulca yetişkin kediyi çağırdı ve köyüne geri döndü. Anne kedi ise yavrularını taşıyan adamı takip etti. Herkes güvenli bir şekilde köye vardığında adam hızlıca yavruları ve anne kediyi bebeği en yakın hastaneye götürmeden önce evine yerleştirdi. Adam orada bebeği kediler sayesinde nasıl bulduğunu açıkladı. Doktor hikayeye çok şaşırdı. Biraz muayeneden sonra doktor adama susuz ve aç olması dışında bebeğin sağlıklı göründüğünü söyledi. Adam rahatlayıp doktora çocuğa ne olacağını sordu. Doktor polislerin bebeğin annesini bulana kadar onun koruyucu bakıma alınacağını ama bulunamazsa evlatlık verileceğini söyledi. Adam doktora teşekkür edip bebek evlatlık verilince ona haber vermesini rica etti. Adam eve girince kedi ve yavrularının oturma odasında rahat bir şekilde otururken buldu. Adam kedilerin sağlıklı olduğundan emin olmak için veterinere götürdü. Hepsinin sağlıklı olduğu ortaya çıkınca adam, Misquye adına verdiği anne kedi ve yavrularını eve götürdü. Birkaç ay sonra adamla bebeğin hiçbir akrabasının bulunmadığı ve evlatlık verileceğine dair bir telefon geldi. Adam kıza Willow adını koyarak evlat edindi ve tüm yasal evrakları imzaladıktan sonra inanılmaz küçük bir kızın gururlu babası oldu. Ve çocuk nihayet taşıyıcı annesiyle yeniden bir araya gelir.